Hiç mutasyona uğramış çift başlı bir yılan gördünüz mü? Üzülmeyin görmediyseniz, ben size çizdim. Mutasyon nedir peki? Gen yapısındaki meydana gelen değişikliklere mutasyon diyorum. Mutasyon eğer üreme hücresinde ise kalıtsaldır. Çünkü üreme hücremi çocuklarıma aktarıyorum. Vücut hücresinde ise kalıtsal değildir. Benim vücudum sadece beni ilgilendirir. Çift başlı yılan, albinoluk, meyve ve sebzelerde aşırı bir şekil değişikliği, kanser, Van kedilerinin bir gözünün mavi bir gözünün yeşil olması hep mutasyon örneğidir ve eski haline dönemezler. Modifikasyon ise gen işleyişinde meydana gelen değişiklik. Bu kalıtsal değildir. Bakın, sporcuların kas yapması ya da güneş altında kapkara bronzlaştım. Çocuğuma aktarabilir miyim? Hayır. Adaptasyon ise çevreye uyum. Bu da kalıtsaldır. Yaşama ve üreme şansın artar. Neden? Bakın, çiçekte ne de güzel kamufle olmuş bir böcek. Adaptasyon da çevreye uyum. Varyasyon tür içi çeşitlilikken doğal seçilim uyum sağlayabilen yaşarken uyum sağlayamayan elenir.